Selam millet, hoş geldiniz. Ben Yiğit, bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz Rengoku kılıcı nasıl alınır bugün size onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bu kılıç efsanevi bir kılıç arkadaşlar. Ya çok iyi bir kılıç. Bu P V P'lerde, kombolarda çok kullanıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir alevli bir duruşu var. Aurora çok güzel görünüyor. Aurora şöyle çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kılıcı almanız için bir boss kesmeniz gerekiyor. Ondan bir şey çıkacak. Şimdi ikinci gitmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ikinizde gelip de e, gideceğimiz adanın nerede ol-, olduğunu bilmeyenler için de ben yine de göstereyim şimdilik. Arkadaşlar Gül Krallığı'ndan başlıyorsunuz ya şöyle. Şu yana doğru gidin. Tamam mı? Şu V üçe basın da daha hızlı gidelim. Şöyle. Şuradan şöyle dümdüz gidin, tamam mı? Şöyle gidiyoruz. Bunları biraz hızlı gideyim de. Heh. Bu arada süper human'ı aldım farkındaysanız. Ona da nasıl alınır diye bir video çekerim. Büyük ihtimal. Siz yorumlara yazın arkadaşlar bu arada. Süper human nasıl alınır diye bir yazın, ben hemen detaylıca anlatırım. Zaten detaylı anlatıyorum ben. Şimdi bakın. Şuraya geldiniz ya şimdi. Bak şurada bir ada var, görüyor musunuz? Böyle kuleli falan var. Kuleler falan var. Oraya doğru şöyle gidiyorsunuz. Ben burada hayır demişim. Biliyorum bu adaya gitmenin yolunu biliyorsunuz da ben yine de bir göstereyim. Şurada zaten ee, Fish of Darkness'ın konulduğu ada var. Onun tam işte şu buzlu buzlu yer var ya, orası. Şimdi oraya doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar bu adaya geldiniz ya. Bu adada şimdi şurada kocaman bir kale var. Görüyor. Ee, heh, şimdi görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şu kapıdan gireceksiniz. Tamam mı? Burada bir gördüğünüz gibi adı neymiş? Awakened Ice Admiral diye bir boss var, tamam mı? Bu boss'u önce keseceksiniz. Ben budala olduğum için hemen kesin. Böyle hemen vuralım. Heh. Kestik ya. Bu arada kütüphane anahtarı da geliyor. Kütüphane anahtarı mesela gelirse ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şuraya ver-, vereceksiniz. Arkadaşlar şimdi bana şimdi böyle bir anahtar çıktı ama size böyle bir anahtar çıkmayacak. Ya bu bir, bu anahtar şansa geliyor. Bu e, nasıl diyeyim size? Oyundan çık gir çık gir yapa yapa bu boss'u kesin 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 ve bu anahtarın grisi çıkacak. Böyle gizemli anahtar. Gizli anahtar mıydı? Unuttum adını. Ya kütüphane anahtarı çıkmayacak. Hadi o anahtar size çıktı diyelim, tamam mı? Şuradan gelin. Bak şöyle boss'un. Boss'un olduğu yani şu sağa gidin.
Geldiniz ya. Şu duvarda şöyle kendinizi yaslayın. Şurada bir çıkıntı var ya. Oradan girin. Burada bir sandık olacak arkadaşlar. Sizde yok. O anahtarı bu sandığa koyacaksınız. Sonra size elimde gördüğünüz Rengoku kılıcını zaten verecek yüzde yüz şansla. Rengoku kılı <laughs> konuşamadım. Rengoku kılıcını da işte alacaksınız. Ya bu kadar. Kılıcı böyle alınıyor. Ama birazcık mesela ben bunu kaçıncı denememden sonra aldım, bu boss'u kestikten sonra. onuncu falan yani. on beş, on, yok, on, on yedinci denememde aldım. Ya size yedinci denemede gelmek zorunda değil. Çünkü bu anahtar birazcık zor çıkıyor. Öyle bir şey de var. Şimdi bir e, X özelliği açık değil de Z özelliğini göstereyim size. Z özelliği şöyle duruyor. Böyle. beş bin dört yüz elli dokuz vuruyor. Normal. Yani tam vurmadı. Dur aurayı kapatayım da öyle vurayım. yedi bin vuruyor. Aura açıkken kaç vuruyor? Ay yine olmadı. Bir saniye şöyle geçelim. Bir dakika. Şöyle olsun bir. Şimdi keselim de. Olmadı. Heh, şuna gelelim. Şu sayaca bakın. Görüyor musunuz? on bir bin iki yüz yirmi dokuz vuruyor. Düşünün. Ya bu kadar. Bak. Benim on bin canım var değil mi? Bir de şu şununla birlikte. Bak görüyor musunuz? Dur istatistiği açı yaptım. Heh. Görüyor musunuz? Bir de max can kaç biliyor musunuz? on iki bin. Yani bu Rengoku'yla dört kere vurursanız adamın canı bin kalıyor. Onunla da Z özelliği ya da X özelliğini atarsınız. Zaten adam ölüyor ki yani. Yani o kadar da kolay yani. Bu, bu kılıç bayağı güçlü. Bir de efsanevi denmesine de şaşmamalı. Aa, şansımız yokmuş. Aa, şansımız var, şansımız var, şansımız var. Gidebiliriz, gidebiliriz. Koş koş. Yetişemeyiz ya. Keser bunlar faktörü hemen. Şuraya belki hızla, hızla gideriz ya. Bir şansa bakalım bir hemen. Hadi, hadi gideriz, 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 gideriz. Gideriz ama çok bir şey kazanamayız. Kazanamayız. Gideriz, gideriz, gidiyoruz. Ha gittik, gittik. Tamam, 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 tamam. Yaptık, yaptık, yaptık. Hemen, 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 hemen. Rengoku kılıcıyla keseceğim. Hemen. Allah kombat oldu. Hemen keselim. Ya belki yaparız. yirmi bin falan vurdum ben. Bayağı bir vurdum ya. Baksanıza bayağı bir vurdum ben.
Oh my god. Arkadaşlar ne verdi bakar mısınız? Vay canına. Bu acaba diğer video konusuna meyve olabilir mi ya? Maşallah var ya. Neyse. Bundan bir şey vermedi ama biz de bari şu şeye gideriz ya. Bu Gacha abiye gideriz. Ver bakalım bana bir meyve. Hadi bakalım. Vuracak mı bana? Vurmazsın abi. Kesinlikle döndür. Ay, Blade çıktı. Evet, Blade çıktı. Valla bana da hiç meyve vermiyorlar ha. Küstüm sana abi ya. Yani çok ayıp ya. Bu, bu verilir mi abi? Ben zaten bunun permi var. Al kardeşim sen bunu. Bakın arkadaşlar zaten bende neyi var onun bende? Permi var. Roketin de permi var. E, gerek yok yani. O yüzden hiç güzel meyveler vermediniz. Ben bir şey demiyorum artık. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Süper Human nasıl alınır videosunu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.